Genç kız kendi gibi güzel ahlaklı bir gençle evlendi. Birlikte mutlu bir yaşam sürmeye başladılar. İki de güzel çocukları oldu. 10 yıl sonra adam aniden değişti. En ufak şeyde sinirlenerek eşini dövüyordu. Kadın eşindeki bu ani değişime anlam veremiyordu. Çünkü eşi son derece kibar ve iyi biriydi. Ömrünün en güzel yıllarını geçirmişti onunla. Bilmeden acaba bir hata mı yaptım? Benden önemli bir şey istedi de ben mi önemsemedim diye sordu kendi kendine. Sabaha kadar çok düşündü ancak eşinin davranışlarındaki bu değişimin sebebini bulamadı. Kadın eşinin muamelelerine rağmen ona sevgi besliyor, daima tebessüm ediyordu. Ancak her seferinde eşi kötü muameleyle karşılık veriyordu. Kadın artık onunla oturmak dahi istemiyordu. Sonunda bir arkadaşına açtı derdini. Arkadaşı dinini iyi bilen bir hafızdı. Ona sabretmesini ve evde bol bol Kur'an okumasını, özellikle de Bakara suresini okumasını nasihat etti.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Kadın Allah'tan başka sığınacak yeri olmadığını anlayınca arkadaşının dediklerini yaptı. Oruç tuttu, gece kalkarak bol bol dua ederek istiğfar etti. Çocuklarına Kur'an ezberletmeye ve peygamberimizi anlatmaya başladı. Bir sabah adam yine kahvaltı sofrasında sebepsiz yere sinirlendi, kadına tokat attı ve öfkeyle evden çıktı. Kadın ağlayarak Bakara suresini okudu. Sonra da ailesini aradı. Ailesi eve geldiğinde kadın ve çocuğun haline acıdılar. Hep beraber oturup Kur'an okudular. Kadın Kur'an tilavetiyle sakinleşti. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Aniden şiddetli bir gürültü oldu. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, evlerinizi kabirlere çevirmeyiniz. Muhakkak şeytan içinde Bakara suresi okunan evden kaçar buyurdu. Müslim rivayet etmiştir. Tüp veya elektrik zannederek mutfağa koştular ancak bir şey bulamadılar. Bir de baktılar ki parke yerinden çıkmış. Korku ve şaşkınlıkla parkeye yaklaştılar. Sesin ondan çıktığına inanamadılar. Kaldırıp baktılar. Gerçekten de ses ondan gelmişti. Bu bir büyüydü. Hemen bir hocayı arayarak olan biteni anlattılar. Hoca onlara yapmaları gereken şeyleri anlattı. Onlar da hemen yaptılar.
Büyü bozulduktan sonra kadının eşi eve geldi. Öfkeli olarak çıktığı evden mutlu ve gülümseyerek girince kadın çok mutlu oldu. O günden sonra eski mutlu günlerine geri döndüler. Allah'ım, sana dua, zikir ve salih amelle sığınmak ne güzel şey. Tıp öğrencilerinin mezuniyet törenine yoksullara merhameti ve iyiliğiyle bilinen genç Sağlık Bakanı da gelmişti. Tören sırasında Tıp Fakültesi dekanı kalkarak yeni mezunlara nasihat vermeye başladı. Onlara fırtınalı bir gece yarısında yaşlı bir kadın kapımı çalarak bana ne olur doktor, çocuğum çok hasta, yalvarırım bir şeyler yap, kurtar çocuğumu deyince gece fırtına, yağmur ve soğuğa aldırmadan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir kimse bir müminin dünya sıkıntılarından birini giderirse Allah da kıyamet gününde o müminin sıkıntılarından birini giderir. Bir kimse darda kalana kolaylık gösterirse Allah da ona dünya ve ahirette kolaylık gösterir. Bir kimse bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da onun dünya ve ahiretteki ayıplarını örter. Hadisiyle amel ederek hızla çıktım. Zor bir yolculuğun ardından uzakta olan evine ulaştık. Çocuğuyla beraber küçük bir odada yaşıyorlardı. Çocuk odanın bir köşesinde şiddetli ağrı çekiyordu. Çocuk için elimden geleni yapınca annesi bana para vermek istedi. Ancak ben nazikçe reddettim. Allah ona şifa ihsan edinceye kadar bir ay çocuğu tedavi ettim. İşte doktorluk böyle bir meslektir. Merhamete ve Allah'a en yakın mesleklerden biridir dedi. Rektör daha sözlerini bitirmeden genç Sağlık Bakanı yerinden hızla kalktı, kürsüye yaklaşarak izin ver de ellerini öpeyim. 20 yıldır seni arıyorum. Anlattığın o çocuk benim. Annem çok sevinecek, çok mutlu olacak. Ölmeden önce seni bulup bize yaptığın iyiliğin mükafatını vermemi vasiyet etmişti deyince rektör ağlayarak anne için Allah'tan rahmet diledi. Orada bulunanlar da anneye ve her hafta 2 gün yoksulları ücretsiz muayene eden bu rektöre dua ettiler. Tıp öğrencilerinin çoğu etkilenerek onun yolunu izlediler.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.